Iy, üf. Tuğçe iyice abarttın ama he. Alaturka bir kız olup çıktın.
Ay bunlar ayrı kalsın. Ben var ya zil takıp oynamazsam. Bak bu da yeni hareket. Güzel mi?
Uf.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Uyan uyan Gazi Paşa. Ay, işine baksana, işine bak. Senin neyine böyle şarkı söylemek?
Bunlar müdür Dilaver Bey'e. Buraya bırakıyorum. Kaldırmayın. Gelince gözünün önünde dursun.
Tamam oldu kızım.
Ha, bu da kızınıza gelmiş. Size veriyorum.
Kızım mı? Gonca Gönülgör'e verilmek üzere Bilgen Koleji İstanbul. Gönderen Cem Başaran. Cem'den mi? Allah Allah.
Uf, gelmedi mi acaba ya?
Of be yeter.
Geldi geldi, ben gördüm. Okula birlikte girdik.
<laughs> O bisikletini park ediyordur.
<laughs> Paçaları çamurlanmasın diye kıvırdığı çoraplarını düzeltiyordur.
Biz çok komiyiz.
Ya bu böyle olmayacak. En iyisi ben bir gidip bakayım yahu.
Harbiden baksana. Bir şey olursa bize haber ver. Bahçeye falan çıkarız.
Biz de gelelim.
Uzun eşekle oynarız.
Bu nedenle İstanbul'dan apar topar ayrıldım. Başta sana, sonra diğer sınıf arkadaşlarıma veda edemediğim için çok üzgünüm. Veda meda. Ne diyor bu çocuk? Nereye gitmiş? Neden gitmiş? Hay Allah ya. Ben şimdi bunu Gonca'ya versem mi, vermesem mi?
Tam sınav üstü. Morali bozulacak yavrumun. Ne yapsam acaba?
Fatma teyze, müdür bey yok mu?
Yok evladım. Mühim bir şey mi vardı? Geç otur istersen.
Yok yok. Aslında ben Hulki Hoca'yı arıyorum. Hani müdür beye ders var mı yok mu? Hulki Hoca'nın başına bir şey mi geldi diye soracaktım.
Hulki Hoca laboratuvarda.
Laboratuvarda mı?
Biyoloji laboratuvarında evladım. Demin geçerken gördüm. Nerede bu kaldı bu çocuklar diye söylenip duruyordu.
Allah Allah ya. Biz de onu sınıfta bekliyoruz. En iyisi ben bir gidip bakayım yahu, değil mi? Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Hı.
Ya? Ne? Sinirim tepemde, bir de seninle uğraşmayayım. Hala yoklar. Bari bir işe yara.
Hulki'cim merhaba.
Size de merhaba sevgili müdür yardımcısı.
Yalnız mısın?
Ya oradan bakınca bütün sınıf burada mı görünüyor? <laughs> İsterseniz yakından bakın da beraber bakalım yahu. Çünkü ben buradan bakınca nedense sıraları boş. Ayrıca laboratuvarda benden, iskeletten ve iç organı maketlerinden başka bir şey göremiyorum. Ne hikmetse.
Ders biyoloji miydi?
Yok, müzik.
Neyse ben bir ilgileneyim.
Eksik olmayın sevgili müdür yardımcısı.
Toygar? Neredesiniz oğlum? Hulki hocanız sınıfta yalnız.
Vallahi hocam biz Cem hariç tam kadro sınıftayız. Ama Hulki Hoca derse gelmedi.
Dersiniz ne sizin?
Kimya.
Kimya mı biyoloji mi?
Kimya hocam. Oh. Galiba Hulki Hoca ders programını karıştırdı.
Neyse. Hulki hocanız laboratuvarda. Git onu derse götür hadi Toygar.
Tamam.
Hı? Şimdi gitsen, Hulki sen ne yapıyorsun desen bir türlü, demesen bir türlü. Tövbe tövbe.
Şuraya bak yahu. 10 dakika oldu. Daha bir Allah'ın kulu yok. Ben onlara daha önce söylemedim mi? Söyledim. Yalnız bu ceket de seni açtı ha. Rengi falan güzel oldu. Şuraya bak ya. Bir Allah'ın kulu yok. Nerede bunlar? He?
Hocam.
Ya!
<clears throat> Çok güzel. Kapat kapıyı. Derse başlıyoruz. Çabuk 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 çabuk. Ders başlayalı tam 10 dakika oldu. Hiç ısrar etmeyin, hiç kimseyi bekleyemem. Hadi bakayım yavrum, geç yerine.
Ama hocam.
Yavrum aması maması yok. Yarın bu okula stajyer öğretmen gelecek. Yavrum siz beni rezil mi etmek istiyorsunuz ya? Ben hayatımda sizin kadar şuursuz, sizin kadar dengesiz bir sınıf görmedim evladım. Aa!
Hocam!
<laughs>
Pardon. Biz bir noksanla tam kadro hazırız.
Öyle mi?
Hı.
Neredesiniz evladım? Ben niye göremiyorum?
Hocam biz sınıftayız.
Sebep yavrucuğum?
Sebep ders. E dersimiz biyoloji değil ki, kimya.
<laughs> Yavrum, dersimiz biyoloji.
Kimya.
Biyoloji evladım.
Biyoloji.
Kimya.
Aha!
Aha! Yazı tura atacağız.
Hocam sadece ders programına baksak.
Yanıma almamışım, unutmuşum evladım.
Ha, o yüzden karıştırdınız demek ki.
Emin misiniz?
Hocam.
Ha.
17 kişiyiz.
Ha.
Eminiz.
Ha.
Ve sınıftayız.
Ha. Çok affedersin. Yakışmıştı ama. <laughs>
Ya olmayan bir ders için 15 dakika kaybettik.
Evet.
Evet ya, hadi çıkalım.
Hadi gel.
Ya arkadaşlar Toygar bakmaya gitti. Bir gelsin ya çıkar yakalarız.
Ay Selim var ya çok coolsun. Sana bayılıyorum, bayılıyorum.
Bir gün seni bayıltacağım, hiç ayılamayacaksın.
Neden Tuğçe'ye hala sinir oluyorsun?
Eski bir dava yüzünden.
O dava hala düşmedi mi?
Yok. Mahkemede. Yani daha sonuçlanmadı.
Davalılar Selim'le Ayşegül'müş diyorlar.
<laughs> Davacı da aşkmış. <laughs>
Arkadaşlar, aslında Hulki hocamız gelmiş ve bizi laboratuvarda bekliyormuş.
Ne laboratuvarı ya?
Niye?
Niye? Dersi biyoloji zannetmiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.